Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 119. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de verilen ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkte olan ABCD dik yamuksal bölgesini oluşturan kağıt BE boyunca katlandığında şekil 2 elde edilmektedir. EA1 paraleldir CD, A1B eşittir A1C, CD eşittir 10 cm, BC eşittir 16 cm'dir. Buna göre A1C uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi katlama sorularında her zaman yaptığımız gibi ya katlamadan önceki halini çizeceğiz ya da birinci şekilde burada katlanmış halini çizebiliriz. Ben ikinci şekilde ilk durumu haline getireceğim. Yani eski haline getiriyorum bu şekli. Gördüğünüz gibi dik yamuğunu eski haline getirirsem başlangıçta şu A noktası buradaydı. Katlandıktan sonra gördüğünüz gibi A1'in üzerine geldiğine göre bu diklikte gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Aynı şekilde buradaki AE uzunluğu da bu EA1 uzunluğuna eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla buradaki AB uzunluğu da BA1 uzunluğuyla şu uzunluklarda eşit olmuş olur. Soruda şu iki uzunluğu da eşit verdiği için, yani BA1 ile A1C eşit verdiği için bu üçgende zaten ikizkenar üçgen olmuş oldu. Daha sonra soruda dikkat ederseniz burada EA1 ile CD'nin de paralel olduğunu söylemiş. Yani şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine paralel. Zaten yamuk olduğu için alt tabanla üst taban da birbirine paralel olduğuna göre ben eğer burada EA1 uzunluğunu şöyle devam ettirirsem gördüğünüz gibi şurada bir paralel kenar oluşmuş oluyor. Yani ben bu geldiği noktaya da örneğin kesiştiği noktaya da F noktası dersem şuradaki DEFC şekli bir paralel kenar oldu. DC uzunluğu 10 ise buradaki EF uzunluğu da toplamda 10'dur. Onu şu şekilde toplamda 10 olduğunu yazabiliriz. Şimdi buradan sonra bir kere burada katlamadan dolayı gördüğünüz gibi burada bir açıortay durumu var. Paralellikten dolayı burada Z kuralı olduğuna göre, Z kuralına göre şurada gördüğünüz açı buradaki açının tamamıyla aynı olmuş oluyor. Noktayla gösterdiğimiz bu açılar aynı olacağına göre şu üçgen gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen olmuş oldu. O zaman burası 10 ise burası da toplamda 10 olmalı. O yüzden BF uzunluğu dediğimize göre, yani ikizkenar üçgen olduğu için 10 olmuş oldu. Şimdi buradan sonra ben biliyorum ki ikizkenar üçgende tepeden tabana dik indirsem iki eş parçaya böler. Dolayısıyla ben buradan bir tane dik indireceğim. O zaman taban toplamda 16 olduğu için 8 8 diye bölecek. O yüzden gördüğünüz gibi şu 10 dediğimiz parça kısım parçalanmış olacak. Dolayısıyla burası 8, burası 8 olacak. Az önce biz bu BF'yi 10 bulmuştuk. Dolayısıyla buraya 2 kalmış oluyor. Buranın tamamı da 16 olduğu için geriye de gördüğünüz gibi şu kısma da 6 kalmış oluyor. Dikkat ederseniz burada dikten dikinme durumu olduğu için burada Öklit var. Öklit yardımıyla önce bunu bulursunuz. Daha sonra bunu bulabilirsiniz. Ya da aslında şunu yapsak daha mantıklı. Bir kere burada soruda bize A1C uzunluğunu soruyor. A1C uzunluğuyla burada AB uzunluğu aynı olduğuna göre, BA1 uzunluğu aynı olduğuna göre biz onu bulsak daha mantıklı.
Dolayısıyla ben bize sorulan yere x diyorum. Bu uzunluğu x dediğimizde dikten dikindiğine göre yan öklit yaparsak, yani x'in karesi yan kenarın karesi 8 çarpı 10'a eşit olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Yani x kare eşittir 8 çarpı 10. X kare buradan 80 ise x eşittir kök 80. Yani 4 kök 5 olarak kök dışına çıkmış olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.